DEİK'i aslında çok eskiden beri tanıyoruz. Çünkü firmamızı çok eskiden, yıllar önce, bundan yaklaşık 15-20 sene önce temsil eden profesyonel çalışanlarımız var. Şahsım adına ilk olarak Sudan İş Konseyi ile başlayan, Endonezya İş Konseyi ile devam eden, daha sonra Mauritius vesaire birden fazla konseylerde faaliyetlerim oldu. Daha sonrasında 3 dönem üst üste Angola İş Konseyi Başkanlığı görevini yürüttüm ve şu anda halihazırda Yemen İş Konseyi Başkanlığı'nı yürütmekteyim. DEİK'le tanışıklığımdan beri, profesyonellerimizin yerine benim tercih etmemden beri de oldukça güzel ilişkilerimiz var. Ticari diplomasi faaliyetlerimizi sıcağı sıcağına ve yoğun bir şekilde DEİK'te devam ettiriyoruz. DEİK'in önemli bir kuruluş, kurucu bir kuruluş, bütün kuruluşları bir araya gelen yapıcı bir kuruluş. Bu doğrultudan baktığımızda DEİK'te olmanın oldukça kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ve DEİK olarak ticari diplomasi faaliyetleri adına bir şeyler yapmak, çalışmalarda bulunmak oldukça kıymetli. Herhangi bir üyesinin veya herhangi bir alt kurucu kuruluş üyesinin dahi DEİK'in düzenlediği bir faaliyetle ticaretini arttırması, ülkenin ihracatına, potansiyeline katkılarda bulunması oldukça kıymetli. Bütün bu açılardan baktığımız zaman DEİK'in düzenlediği organizasyonlar, iş forumları, B2B toplantıları, forumlar, bütün bunları bir araya topladığınızda DEİK'le yapılan faaliyetlerin oldukça faydalı olduğunu kanaatindeyim ve bundan faydalanan DEİK üyelerini ve alt kurucu kuruluş üyelerini gördükçe de mutlu oluyorum. Şimdi ticari diplomasi dediğimiz zaman işimiz ticaret. Sayın Cumhurbaşkanımızın da direktifleri doğrultusunda kazan kazan ilkesi gereğince bir iş konseyi başkanı olarak yapmamız gereken iki ülke arası faaliyetlerde iki tarafı da mutlu edecek şekilde ticaret hacmini genişletmek. Burada Yemen İş Konseyi Başkanı olarak Yemen'le Türkiye arasındaki ticari faaliyetleri geliştirmek birincil önceliğimiz. Bu ne demek? Buradan oraya doğrudan yatırım, ihracat ve diğer işleri arttırmak. Yemen tarafından bu tarafa gene ihracat ve doğrudan yatırım alabilmek. Ve bunun dışında da DEİK İş Konseyimizin öncelikli üyeleri ve sonrasında tüm DEİK üyeleri ve alt kurucu kuruluş üyelerinin Yemen'le ticari faaliyetlerinde yaşadığı ticari sorunlarla ilgili onlara destek olmak ve bunların ticari diplomasını yürütmek. Bu konuda çalışmalarımız var. Önümüzdeki dönemde de DEİK Yemen İş Konseyi olarak B2B toplantıları, paneller, zirveler ve ülke raporları yayınlayacağız.